Kripto yatırımı yapıyorsanız mutlaka bir soğuk cüzdana sahip olmanız gerekiyor. Hani şu U S B belleğe benzettiğiniz. Soğuk sıfatı da internete bağlı olmamasından, yani herhangi bir hacklenme veya başka bir müdahaleye açık olmamasından geliyor. F T X batışıyla beraber gördük ki borsalar bizim varlıklarımızı birebir şekilde tutmuyorlar. Yani sizin bir Bitcoin'iniz var. Bu bir Bitcoin'i herhangi bir borsaya yatırdığınız zaman birebir karşılığında tutmayıp kendileri kullanıyorlar. Bunu şöyle düşünün. Bir aracınız var, bunu birine ait garaja koydunuz ve anahtarını da valeye bıraktınız. Sonra da çektiniz gittiniz. Vale aracınıza istediği şeyi yapabilir ki F T X bunu yaptı. Eğer soğuk cüzdana sahip olursanız anahtarınız da sizde olur, aracınız da sizde olur, kendi garajınıza park etmiş olursunuz. Kısaca böyle düşünün. Aynı zamanda bunun içerisinden alıp çıkarmak için bilgisayara bağlamanız falan gerekiyor. O yüzden biraz daha insanları yatırıma teşvik ediyor. Biz her ay iki tane dağıtıyoruz. Bu ay gene iki tane dağıtacağız. Profildeki Telegram grubundan şartları görebilirsiniz. Aynı zamanda satın almak isterseniz resmi Ledger'ın kendi linki hem de yeni modelinin linki profildeki linkte var. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İyi yatırımlar.